Elche toplu, Sociedad topsuz oyun. Elche Mendezo'yu ileri atıp iki dört dört oyun kuruyor. Sociedad ön alanda Mendez'i stopere çıkartarak birebir baskı yapıyor. Elche, Mir veya Rodriguez'e uzun vurup diğer oyuncuları savunma arkasına kaçırmaya çalışıyor. Elche sol beki ileri yollayıp üç üç dört dizildi ve altı üzerinden baskıyı geldiği yerden kırarak rakibi üzerine çekti ve ileriye uzun vurup pozisyona girdi. Bunun üzerine rakip takipleri daha yakın yapmaya başlayınca direkt ileri uzun vurmaya başladılar. Elche üçüncü bölgede üç bir altı diziliyor. Sociedad derinde sekiz ve kanatların birebir takipleriyle geride kalabalıklaşıyor. Elche stoperin oynadığı zaman Mendez öne çıkıyor ve Elche bunu kullanıp merkeze veya merkezdeki oyuncusunu ileri koşturup savunma arkasına top oynuyor. Elche Rafa Mir'i içeri atıp bekin koşu yoluna top oynayarak Kubo geri gelene kadar içeri orta deniyor. Sağ kanadı çizgide topla buluşturup sekizi içeri koşturdular ve açılan merkezden sağ bek orta fırsatı buldu. Kanat ve sekizleri de kutuya atınca forvet oyuncusu boşa çıktı ve açılan ortada golü attı. Duran top. Elche kendi sahanından korner kullanırken altı pasta iki, merkezde dört, yayda iki, atışa yakın bir oyuncu tuttu. Sociedad altı pasta dört, merkezde dört, yayda bir, atışa yakın bir oyuncu tuttu. Elche altı pastaki iki oyuncuyu genişletti ve merkezdeki üç oyuncuyu ön direğe koşturup bir oyuncuyu merkeze koşturdu ve merkeze orta açtı. Elche topsuz, Sociedad toplu oyun. Elche ön alanda tersteki beki boş bırakıp geride artı bir baskı yapıyor. Sociedad kendi solundan topu hızlıca kullanarak oyun kurmaya çalışıyor. Fakat rakip kalabalık kalarak izin vermiyor. Sociedad Guedes'i savunma arkasına koşturuyor ve Oyarzabal'ı merkeze getirip uzun vuruyor. Sociedad ileri üçlüyü önde tutup merkez hattı geri yaklaştırıyor ve rakibin boyunu uzatıp uzun vuruyor. Elche derinde önde eksi bir geride artı bir takiplerle savunuyor. Sociedad takiplerle savunma yapan rakibine karşı Oyarzabal'ı merkeze getirip iki dört dört dizilip ileriyi kalabalıklaştırmadan on ve kanat oyuncularının markajları ile top taşımaya çalışıyor. Sociedad kanatlara top oynayınca savunma çok geri çekildi ve merkezden altı numara şut fırsatı buldu. Sociedad iki dört dört dizilip sağdan forvetine topu oynayınca forvet vücut çalımıyla penaltı kazandı ve bir bir oldu. Duran top. Sociedad kendi sahandan korner kullanırken atışa yakın iki, altı pasta iki, merkezde üç, yayda iki oyuncu tuttu. Elche atışa yakın iki, altı pasta dört, merkezde üç, yayda bir oyuncu tuttu. Sociedad atışa yakın oyuncularla üçgen kurup asist bölgesine sarkmak istedi fakat yaydaki oyuncu desteğe gelince Elche topu kesti. Topu hızlıca yaya oynayabilseler gol gelebilirdi. Sociedad kendi solundan korner kullanırken atışa yakın iki, merkezde iki, altı pasta üç, yayda bir oyuncu tuttu. Elche atışa yakın iki, altı pasta beş, merkezde iki, yayda bir oyuncu tuttu. Sociedad altı pasta bir oyuncu kaleciye markaj yaptırıp bir oyuncuyu atışa doğru koşturdu ve merkezden bir oyuncuyu ileri, bir oyuncuyu arka direğe koşturup merkeze orta açtı.